Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızdan bir tanesi güzel arkadaşlar. Kimse büyü bozmayı kimse bilmiyor ve arkadaşlar birçok kişiyi tabii ki de kandırıyorlar. Evet, YouTube'da nasıl bozuldu? Evet, YouTube'da büyünün nasıl bozulduğuna dair şeyler söylüyorlar. Evet, dua okursunuz ve kurtulursunuz nazardan da. Evet, ama birçok kişi kandırdılar. Evet, bunların hepsi yalan söylüyor. Evet, ama bir tanesi
Bu Rukiye
en etkili şekilde çözüyor. Arkadaşlar işte buradayken
Karı kocayı
arkadaşlar hiçbir video
Minecraft'ta büyü
bunların hiçbirini cevaplayamıyor. Mesela bu cevaplayabiliyor.
Bu.
Evet ama yani bunun cevabı değil. Heh. Ne oldu? Tamam, bekle bekle. Aha. Şimdi arkadaşlar nasıl bozulduğunu ben çözdüm. Evet, birçok kişi. Peki ben size bir kanıt sunacağım. Evet, birçok kişi terörize ediyor ve akıl sağlığıyla oynayan bir YouTube kanalı vardı. Kimse bunu bilmiyor ve YouTube'da hiç kimse aramıyor ve sormuyor. Bu YouTube kanalının hiçbir gizemi daha çözülemedi. Ve herkesi deli yapmaya çalışıyor. Akıl sağlığıyla oynamaya çalışıyor. İşte bu kanal. Arkadaşlar bu kanalın hiçbir şekilde kapatılması gerek. Bu kanalın hiçbir şekilde kapatılamaması beni üzdü. Bu kanal herkesi deli etmeye çalışıyor ve izlemeye doyum olunmaz. Ama yani çok kötü şeyler yapıyor. Bunun yaptığı şey kara büyü. Arkadaşlar nasıl bozulduğunu bakın. Okursunuz ama kurtulursunuz diye yalan söylüyor olabilirler. Ama o da yetmiyor. Peki nasıl kurtulacağız ve dini inancımızı düzelteceğiz? İşte bunun çözümü var. Evet, ben internetten bir tane fotoğraf çektim. Ve birçok kişi nasıl bozulduğunu bilmiyor. Ve buradayken hepsi açıklanıyor. Burada YouTube'daki hepsi doğru söylemiyor. Bir tanesi doğru söylüyor olabilir ama onu da ben destekleyemeyeceğim artık. Çünkü o da beni kurtarmadı. Ama bu beni kurtardı. Ve Bu gerçekten bizi kurtarıyor. Evet. Kimse bunların hiçbirini bilmiyordu. Evet, dinsizlik gibi düşünülse de işte bunu bozabilecek tek şey bu. Evet. Şaka değil. Her şeyi eski haline çeviren şey bu. Nefes darlığı. Üzerinize bir zarar. Ama onların hiçbirini çözemediler. Ve birçok kişi yani deli oldular ama tımarhane kapatıldıktan sonra bir daha çıkamadılar. Ama belki de ya akıl sağlığı hastalığı yüzünden ya da başka şeyler onu tetikledi. Çünkü iki tane ihtimal var. Bakın, birisinin deli olmasını ihtimalini söylüyorum. Birisi akıl sağlığı hastalığı, yani bir hastalık geçirirse o tabii ki de akıl hastası olur. Ama başka yollarla da olabiliyor. Mesela ne gibi? Hipnoz, manipüle, büyü, nazar konusunda arkadaşlar bunlar olduğu zaman yani insanları deli edebiliyor. Yani istediğimiz gibi yönetebiliyoruz ama büyüde öyle bir şey yok. İnsanları deli edebiliyor ama en tehlikeli büyü kara büyü arkadaşlar. Deli edebilecek tek büyü, yani tek aklı girme yöntemi bence büyü. Ama nazar mı acaba, o nazar delisi mi onu bilmiyorum. Neyse, işte bunların hepsini söylüyorsunuz ve böyle kurtuluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna